Şöhretler Karması kampımıza devam ediyoruz. Geldik deneme ona, bakın adım adım ilerliyoruz. Artık onunla beraber yarılamış olduk. Ben şöyle kalemimi aldım, hazırım. Sen de soru çözüm not defterini alıp bir de beğen tuşlarına basmayı unutma. Beğen tuşuna da bastıysan o zaman ne diyoruz? Yunus Hoca'yı bir defa öğren, bir de hasta unutma. Gelin şu denemenin canını okuyalım. Sayfa kaç açıyorsunuz? Sayfa elli altıyı açıyorsunuz. Şurada altıncı sorudan başlayalım. Doğanın insan faaliyetleri üzerindeki etkileri geçmişten günümüze devam etmektedir. Doğanın bu etkileri olumlu olduğu gibi olumsuz da olabilmektedir. Bu olumsuz etkilerin azaltılması için çeşitli faaliyetler yapılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu faaliyetlerden biridir? Doğadaki bu olumsuz etkileri azaltmak için Çarşamba Deltası'nda sebze ve meyve tarımı yapılması. Burada bir olumsuz bir etki var ve biz bunu azaltmak için bir şey yapıyor muyuz? Yok. Yani delta var, tamam. Sebze yapıyoruz orada. Hani olumsuz bir etkiyi azaltmak için bir şey var mı? Yok. Fırat Nehri üzerinde Atatürk Barajı'nın yapılarak elektrik üretilmesi. Burada da olumsuz bir şey yok. Yani bir Fırat Nehri akıyor. Biz bu olumsuzluğu azaltmak için bir şey mi yapmışız? Hayır. Fırat Nehri akıyor. Biz de ondan yararlanmak için baraj yapmışız. Çayır ve otlak alanların tarım alanlarına dönüştürülmesi. Olumsuz bir şey var ve biz bundan olumluya mı çeviriyoruz? Hayır. Çayır ve meraların tarım alanına dönüştürülmemesi lazım gençler. Bu kötü bir uygulamadır. Çayır ve meralar çayır ve mera olarak kalmak zorunda. Burada olumluya çevirmek yok. Hatta olumsuza çeviriyoruz. Muğla çevresinde kırsal kesimleri taş meskenlerin inşa edilmesi. Doğada olumsuz bir şey var ve onu olumluya mı çeviriyoruz? Hayır. Doğada taş var, olumlu bir şey var, onu kullanıyoruz. Erzincan'da binalar yapılırken üç kattan fazla izin verilmemesi. Bak burada ne var? Deprem var Erzincan'da. O yüzden üç kattan fazla binaya izin vermiyoruz. Böylece olumsuz etkileri, bir deprem var, olumsuz bir şey var. Olumsuz etkileri azaltmış oluyoruz burada. Cevabımız E. Geçelim diğer soruya. Aşağı haritada Türkiye'deki bir toprak türünün dağılışı gösterilmiştir. Özellikle delta ova, bak ne diyor? Özellikle delta ovalarında ve vadi tabanlarında yaygın olarak görülen bu toprak türü hangisidir? Bakın Bafra, Çarşamba, Çukurova'nın her tarafında, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, akarsuların aktığı bu bölgede hep delta bölgeleri ve diğer tarafta da bakın akarsuların aktığı alanlarda bunlar akarsuların taşıdığı alüvyal topraklar. Akarsuların taşıdığı alüvyal toprak bunlar. Yani cevabımız D. Geçelim diğer soruya. Aşağı haritada bazı su yollarının bulunduğu yerler numaralanarak gösterilmiştir. Bu su yollarından hangilerinin deniz ulaşımı açısından en işlek olduğu söylenebilir? Mozambik Boğazı, niye buradan geçelim ki? Buradan geçeriz. Zaten burayı kullanmıyoruz ki biz. Buradan Basra'dan getirdiğimiz petrolü Süveyş'ten geçiriyoruz ya da doğudan geleni de Süveyş'ten geçiriyoruz. Bering Boğazı, Berigel Boğazı ta şurayla arkada birleşiyor. Dünyanın en uç noktasında niye oradaki boğazı kullanalım? Ele. Magellan Boğazı. Dünyanın diğer tarafında niye oradaki boğazı kullanalım? Mozambik'i de elemiştik. Şimdi bir ve dört. Hangisini daha fazla kullanırız? Tabii ki biri. Buradaki Kiel Boğazı, Kiel kanalı pardon, bir kanal insan tarafından açılmış orası. Kiel kanalı çok fazla insan yaşıyor mu bu bölgede? Yok. Ama Panama kanalının olduğu yerde Avrupa'daki ticaretin bu tarafa gitmesi için Panama kanalı kullanılıyor. Daha çok Panama'yı kullanırız. Cevap A. Geçelim diğer soruya. Aşağı haritada yeryüzünde ilk yerleşmelerin oluşturduğu alanlar kırmızı renkte gösterilmiştir. Bu alanlarda ilk yerleşmelerin oluşmasında faktörlerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Buralara bakın, ilk yerleşmeler. Fırat, Dicle'nin olduğu yerlerde Mezopotamya, Nil Nehri'nin olduğu yerde Mısır gibi. Bakalım iklim koşulları uygun burada. Orta kuşakta burası. Ilıman iklimlerin olduğu yerde alırız. Aynı zamanda bakın bunlar, bu işaretlediği yerler hep su kenarı. Fırat, Dicle, Nil Nehri, Indus Nehri, Sarıırmak, Gökırmak nehirleri hepsi su kenarı, tamam. Aynı zamanda buralar tarıma elverişli alanlar. Tarıma elverişli su kaynakları ama en önemlisi bunlar arasında iklim. İklim güzel olacak ki suyun tarım verimliliğinin bir önemi olsun. Yani hepsini aldık. Cevap E. Benim artık beklediğim bir sorudur bu. Bu soruyu lütfen not al. Cevap E. Geçelim diğer soruya. Aşağı görselde bir arazide meydana gelmiş heyelan olayı gösterilmiştir. Heyelan gelme, toprağın komple kayıp gitmesi. Bu araziyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Burada bir eğim olacak ki toprak öyle kayıp gidebilsin, değil mi? Ve suya doygun olacak orası. Su olmazsa gençler öyle bir heyelan nasıl olsun? Suyu çekecek, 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 dayanamayıp kayıp gidecek. Su ve eğim olacak. Tabakalar eğime zıt yönde uzanır. Tabakalar eğime zıt yönde uzanırsa kaymak zorlaşır. Tabakalar eğime paralel uzanırsa kayması kolaylaşır. O yüzden bunu almıyoruz. Hangileri doğrudur diyor. Zıt değil, paralel olması lazım. Kalker, jips gibi kayalar yaygındır. Hayır. Kil. Kil kayacı kaygan. Altta tabakada kil varsa kayması daha da kolaylaşıyor. Hangisi doğru? bir ve iki. A. Geçelim diğer soruya diyeceğim. Bu denemeyi bitirdik. Bütün denemelerin yarısını çözmüş olduk. Tabii ki bizim ekranımız donmuş ama soruyu okumuşsunuzdur. Şöyle bir yenileyim ekranı. İşaretlerken ben donmuş ekran gençler. Şöyle işaretli halde cevap A. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.